İçin sadece özellikle alt basamaklarda çözülemeyen hastalara çare bulması gereken üniversite hastanelerine iktidar kâr et diyor. Dolayısıyla üniversite hastaneleri sanki bir işletmeymiş, sanki bir ticarethaneymiş gibi borç batağına sürükleniyor.
İnsanca çalışmak istiyoruz.
İnsanca çalışmak istiyoruz. İnsanca çalışmak istiyoruz. Sonuç olarak da yatması gereken performans, ek ödeme gibi ücretler ya geç yatıyor ya da yatmıyor. Asistan hekimlerin, nöbete kalan sağlık emekçilerinin nöbet ücretleri yatırılmıyor. Eğitim vermek isteyen hocalar performans baskısı altında eğitime odaklanamıyor. Kimi yerlerin kapısından adımını atanın ailesi dahi zengin olurken, kimi şirketlerin milyonlarca vergi borcu silinirken, kimilerinin lüks araba koleksiyonlarını sosyal medyada izlerken, nedense tek konuşulan bize verilen ama aslında verilmeyen maaşlar oluyor.